Günaydın. Türkiye'nin tek deprem programı Sigortalı Hayat başlıyor. Bize deprem ve deprem sigortaları ile ilgili merak ettiğiniz tüm soruları lütfen sorun. Telefon numaralarımız 0212 381 1016. E-mail ile soru sormanız için sigortalihayat@trt.net.tr, www.facebook.com/dask. SMS ile soru sormanız için hayat yazıyorsunuz. Sorunuzu yazdıktan sonra 6900'a gönderiyorsunuz. Tüm sorularınızı cevaplamak için yanımda çok kıymetli konuklarım var. Euroka Sigorta Genel Müdür Yardımcısı ve Doğal Afet Sigortaları Kurumu İdarecisi Sayın İsmet Güngör. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız İsmet Bey?
Sağ olun, teşekkürler.
Diğer konuğumuz bizimle her daim beraber olan ve tecrübelerini paylaşan Hürriyet Gazetesi yazarı Sayın Noyan Doğan. Hoş geldiniz.
Her daim buradayız diyorsun yani.
Hep beraber devam.
Hoş bulduk. Hep her daim.
Her cumartesi deprem ve deprem sigortasını konuşmaya devam edeceğiz.
Zaten
Nasılsınız siz?
Demirbaş gibi oldu bu.
bir iki hafta sonra bizi felaket insanları diye adlandıracaklar herhalde.
Felaket tellalları.
Aynen öyle bir şey yapacaklar yani. Ne var programımızda?
Bu hafta evet bu hafta Bolu, çünkü şehirler yarışıyor da ödüllü bir il.
Bolu'lara kadar gitmişiz.
En yüksek poliçe oranına sahipmiş Bolu. Biz de gittik yerinde bir röportajlar yaptık. Sayın Belediye Başkanı ve İl Afet Müdürü ile röportajlar yaptık. Programımız çok dolu bugün.
İl Afet Müdürü.
Evet.
Ben bir soruyla başlayayım İsmet Bey'e isterseniz.
Hemen başlayalım Noyan Bey, buyurun.
Son zamanlarda malum gazetelerde falan okuyoruz, haberlerde, televizyonlarda da var bir tartışma konusu var. 2B arazileri konusu.
Evet.
İşte bir yasa var, bir kanun var, çıkacak ki işte sahiplerine verilecek, şu olacak, bu olacak. Şimdi benim bildiğim kadarıyla, çünkü gazeteye de bize bu tür sorular geliyor. 2B arazilerinde sigorta konusunda bir problem var. Özellikle DASK konusunda. Çünkü bize gelen sorulardan ki maillerden de onu anlıyoruz. 2B arazisindeki konuta DASK sigortası yapılmadığı söyleniyor.
Doğru.
Şimdi bana da sordular, yani bunun hikayesini anlatın. Niye yapılmıyor, her yere yapılıyor da burası köy alanı değil diyorlar. Nedir İsmet Bey? Bir sizden dinleyelim bunu, bir sağlam, tam ağızdan, yetkili ağızdan yani.
Estağfurullah. Aslında Noyan Bey bu hani izleyiciler de şey yapıyordur, hani öncesinde biz bu konuları tartışıyor muyuz vesairedir falan. Hiç hani bu
Yok.
Hazırlıksız yakalanıyorsunuz <laughs> genelde.
evet <laughs> Noyan Bey'in böyle aklına geliyor hemen bu konu.
Geliyoruz. Geliyoruz, yayında
Evet.
Soruyoruz.
soruyoruz.
<laughs> Peki.
<laughs>
Bu birkaç site vardı bu İstanbul il sınırları içinde. Mevzu şudur aslında, DASK diyor ki, DASK'ın iki şartı, iki aradığı iki konu var. Bir, arazi hazine arazisi olmayacak.
Evet.
Kendi üzerine olacak insanların. Aslında olay bu maddeden doğuyor. Dolayısıyla biz burada 2B arazisinin hazine arazisi olduğunu değerlendirdiğimiz için diyoruz ki biz buraya DASK yapamıyoruz. Ve bu daha önce yaptırmış olan sigortalılar vardı. Bize de müracaat ettiler ve bunların prim iadelerini de yaptık.
Evet. Yaptırmışlar çünkü.
Prim iadelerini yaptık. Böyle bir durum maalesef söz konusu.
Siteler var. Çok büyük siteler var.
Evet, evet.
2B arazisine şey gel.
Evet. Hatta daha kötüsü sitenin bir kısmı 2B içinde, bir kısmı değil.
Evet, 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 evet.
İşte hangi bina içinde, hangi bina dışında karmaşık konular.
Şey. Peki oralar, yani o siteler ya da o konutlar ya da o villalar diyeyim.
Evet.
DASK'ı yaptıramıyor.
Ki çoğu villa oluyor.
Villadır zaten 2B arazisi.
Evet, öyle iki bir arazisinde.
Ekseriyetle böyledir.
Evet.
Binalar da var.
Binalar da var. Siteler de yapılmış.
Binalar da var.
Zaten o, yani 2B arazisi de site yapmak başlı başına bana göre garabet ama hadi orayı tartışmayalım. Normal sigorta yaptırabiliyorlar mı?
Yaptırabilirler.
Ha.
Çünkü nedir? Zorunlu deprem sigortası yaptırılabiliyorsa bunun yaptırılması gerekiyor. Ama yaptırılamıyorsa ki tabii ki sigorta şirketlerinden yaptırabilirler. Ve de bunların inşaat kaliteleri, bunlar siteler vesaireler var burada. İnşaat kaliteleri de oldukça iyi.
Çok iyi, evet.
Dolayısıyla bir sıkıntı olmadan yaptırırlar.
Evet, telefonu.
Peki hemen yayından önce kameraman arkadaşımız sordu. Ben tekrar size onu sorayım ve genel bir değerlendirme de yapın bize. 200 bin liralık bir ev aldım. DASK'ımı yaptıracağım ama hepsini kapsamıyor dedi. Ben onun paralelinde sizden şunu istiyorum. Nasıl hesaplanıyor ödenecek prim ve alınacak tazminat? Onu bize bir özetler misiniz? Siz çok güzel anlatıyorsunuz.
Evet. Evet.
İzleyicilerimizin de kafasına netleşir.
Az önce de stüdyoda kameraman arkadaşımızın sorduğu soruydu.
Evet.
Şimdi 200 bin liraya bir ev satın alınıyor. Dolayısıyla evi satın almak demek bir bina var, bir arazi var, işte çevresi var, lokasyonu var. Dolayısıyla bunlar bütün binanın değerini oluşturuyor. Bizim halk arasında satın alma dediğimiz.
Evet.
Ama sigorta hakikaten 200 bin liranın hepsini mi ödüyor? Ona bir bakalım, ona inceleyelim. DASK diyor ki, DASK'a gittiğinizde evinizi kaça aldınız, sattınız demiyor. Eviniz kaç metrekare diyor.
Hı hı.
İşte sorduk kaç metrekare? 100 metrekare dedi. O zaman 100 metrekare. DASK diyor ki ben her bir metrekare için 590 liradan sigorta yaparım diyor. İşte 100 metrekare için de 59 bin lira ediyor.
Hı
Şunu demiş oluyor, 200 bin liralık bir evim var 100 metrekare değerinde. Ben 59 bin liraya kadar deprem teminatı veririm diyor. Ama konuşuyoruz, diyor ki, şimdi ona geliyoruz, konuşuyoruz ama diyor ki arkadaşımız, ya ev kaliteli, güzel bir site, ondan içinde mutfağı, banyosu, seramikleri vesaire falan.
Kalanını alabilir miyim dedi. Evet.
Danıştım da diyor uzmanlara inşaatla ilgili. Bunun metrekaresi 1000 lira, 1100 lira eder diyor. Tamam, o zaman bu binanın aslında şunu demek istiyor arkadaşımız. Bu binayı ben tekrar yapmaya kalksam 100 metrekare binayı yaklaşık bana maliyeti 110 bin lira, 100 bin lira, 110 bin liradır.
Hı hı. Bu durumda az oluyor DASK'taki tazminat.
Demek ki DASK'taki tazminat az oluyor. O zaman bu arayı kapamak için sigorta şirketlerinden ilave poliçe yaptırması gerekiyor.
Hı hı.
İlave poliçe demeyeyim, konut paket poliçesi yaptırması gerekiyor. Şimdi konut paket poliçesini de şiddetle tavsiye ediyoruz biz burada. Çünkü orada sadece deprem değil, yangındır, seldir, yer kaymasıdır, dahili sudur, terördür vesaire, bunları da almanız gerekir.
Terör eylemleri dahil hepsi var. Evet. Hı hı.
Zorunda değilsiniz ama almanız gerekiyor. Yaptırım yapmışsınız. Dolayısıyla 59 bin liraya kadar DASK, binanız yıkıldı Allah göstermesin, 59 bin liraya kadar DASK'tan alırsınız. Bunun üstünde kalan kısmı için sigorta şirketinden alabilirsiniz.
Evet.
Tabii bunu biraz şöyle söyleyelim. Aslında bu işin...
Siz halk diline şimdi daha...
<laughs> Hemen çeviriyor.
Ya, tabii ki.
Hayır hayır. Bu aslında sistemin işleyişi.
Evet.
Evet.
<clears throat> Pardon. Bahar geliyor ya, yavaş yavaş üşütmeler de başladı. Şimdi şunu insanların kafasında şu var. Yani bunu güzel anlatıyorsunuz İsmet Bey de. Bu niye böyle? Yani ben niye gidip de hani DASK'tan ayrı yaptırayım, işte evimin değeri 200 liraysa bir kısmını da gideyim orada yapayım. Niye ayrı ayrı yaptırayım diye bir insanların kafasında var. Çünkü hani bize gelen sorulardan da bunu anlıyoruz.
Evet, evet.
Önce aslında sistemin en başına dönüp bunun niye böyle kurgulandığını biraz anlatmamız gerekiyor. İşte DASK aslında toplumsal bir konu. Yani devletin koyduğu toplumsal bir ne diyelim yani sosyal sorumluluk aslında.
Sosyal sorumluluk projesi gibi.
Sosyal sorumluluk dediğin zaman da bütün konutları, yani Türkiye'deki 13 milyon, bu yaklaşık herhalde 10 yıldır 13 milyon bir türlü artamadı zaten.
Konutu kapsıyor.
<laughs> Arttı mı sonunda?
Onu çalışıyoruz. Onu da yeni rakamları
<laughs> Yani bir şey çıkacak. Ya 13 milyon
13 milyon da çok büyük bir
çalıştıracağız tabii.
tabii Türkiye'de
rakam tabii. Hı hı.
Tabii, tabii.
13 milyon konutun zorunlu deprem sigortası yaptırması isteniyor. Şimdi 13 milyon konutun zorunlu deprem sigortası yaptırmak istediğinizde toplumun her kesimin bu sigorta yaptırmasını istiyorsunuz demektir. Bu da şu anlama geliyor ki ortaya çok makul primler çıkarmanız lazım ki her kesim Herkes, emeklisi de, çalışanı da, çalışmayanı da bu sigortayı yaptırabilsin. İşte o zaman da karşımıza ne çıkıyor? 100 lira, senelik 100 lira, 150 lira taşı çatlatsanız yıllık 50-60 liralar gibi bir primler çıkıyor.
50-60 liradan başlıyor.
Şimdi normal sigorta sisteminde yıllık 50-60 liraya, 100 liraya falan bir sigorta yaptırma ihtimaliniz hemen hemen yok.
Evet.
Sistem farklı çünkü o bir ticari amaçlı kurulmuş şirketler.
Anladım. Hı hı.
Ama DASK ticari amaçla kurulmamış bir sosyal sorumluluk projesi. O yüzden kişilere diyorlar ki yani biz şu kadar primle ancak bu evin bu kadarını karşılayabiliriz. Herkes bu işten yararlansın.
Evet.
Ha ama diyor sanki benim evim çok müthiş bir ev.
Daha kıymetli. O zaman önünü de kapamıyor.
Evet, müthiş bir ev ya da bana göre benim evim değeri şudur.
Tabii ki, tabii ki.
O zaman da diyorlar ki yani madem sen böylesin, senin ödeme gücün de var demek ki prim olarak.
Evet.
O zaman git kardeşim özel sigortaya da yaptır.
Tabii ki.
Ya özü bu aslında değil
Evet.
Tabii
mi İsmet Bey?
Çok
Yani
ki, tabii ki.
net anlattık diye düşünüyorum.
doğru mu toparlayabildim?
Çok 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 güzel söylediniz.
Artık bitirebiliriz programı.
<laughs> Hemen telefonlar yığıldı.
<laughs> Evet.
Bitirmeyelim. Tekirdağ'a gidelim. Ayhan Yılmaz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun Ayhan Bey.
Günaydın.
Günaydın. Buyurunuz.
Ben geçen sene bir ev almıştım banka kredisiyle.
Evet.
Bunu banka aldığım zaman tabii DASK sigortasını, DASK'ını yapmıştı.
Evet.
Fakat geçen de DASK'tan bana bir uyarı geldi. 38 itibariyle poliçe tarihiniz bitmiştir. Yenilenmesi hususunda beni uyardılar. Fakat ben bunu bankanın otomatik olarak ödemesi veyahut da otomatik olarak bu prim ödemesi gerektiğini tahmin etmiştim.
Evet.
Çünkü ödemeleri benim banka otomatik olarak alıyor hesabımdan. Onu ben kendi girişimlerimle mi tekrar yenilemem gerekiyor yoksa bankanın bunu yapması gerekiyordu?
Peki, ilginç bir soru. Aslında otomatik ödeme talimatınız var.
Bir ikinci sorum da buna bağlı olarak bu aradaki 38 itibariyle bitti dedikleri zaman arada bir boşluk oldu tabii haliyle.
Buyurun. Evet.
Bu boşluktan dolayı ben prim indiriminden yararlanabilir miyim tekrar? Öyle bir şey.
30'unda bitti. 10, pazartesi yaptırsanız tabii 14'ü olacak.
Yani yenilemediğim için, zamanında yenilemediğim için özel prim indiriminden yararlanmama durumu olabilir mi?
Evet. Peki, hemen soralım.
Teşekkür ederim.
Evet. Poliçelerimiz bir yıllık ve her yıl sonunda yenilenmesi gerekiyor. Şimdi burada banka şubesi sonuçta bir acentelik aslında, acentelik müessesesi bu sigorta kapsamında ve burada da sigortalı. Şimdi burada poliçenin yenilenmesi lazım.
30'unda yenilenmesi gerekiyor.
Şimdi her iki tarafın da yükümlülüğü var aslında.
Hı hı.
Sigortalı bir kere kendi poliçesi, bunu takip etmesi gerekiyor. Diğer taraftan da bir hizmet satın aldığı bir müessese var. Bunlar Hizmeti verenle alan arasındaki bir husus.
Evet.
Şimdi aslında buradaki DASK'la ilgili konu, biz Mayıs ayında yeni bir hizmete başladık. Yeni bir call center tesis ettik. DASK'ın bünyesinde merkezi bir call center. Ve şöyle dedik, ya poliçeler böyle Ayhan Bey gibi unutan insanlar oluyor. Acentesi vesairesiyle arasındaki ilişki nedeniyle de yenilenmiyor. Biz bunu bittikten sonraki 15 gün içinde, hatta bir ay içinde diyeyim, daha basitle indireyim konu, arayalım. Zira bu bir ay, evet bizim ve hatırlatalım insanlara, gerçekten farkındalar mı?
Ayhan Bey'i de siz aramışsınız gözüküyor. Hı hı.
Zira bu bir ay hassas bir ay. Bu bir ay içinde haklar kaybolmuyor.
Öyle mi? Ha, güzel müjdeli haber.
Dolayısıyla
Ayhan Bey.
30 Ağustos dedi.
14 gün.
30 Eylül'e kadar gidip poliçesini yenilettiği takdirde %20 indirimini alıp poliçesini yaptırabilir.
Güzel. O zaman sorun yok.
Ama şu tabii ki şu an için güzel ama poliçe hasar olsaydı ne olurdu deprem?
O arada deprem olsaydı
O zaman tabii onu düşünemiyorum. Tabii bu 14 gün içinde
Ya işte mevzu, evet, bu
o bir aylık
deprem olsaydı.
hassas konular.
esnekliğiniz yok mu orada?
<laughs>
Bu tabii poliçeler 12 aylık.
12 aylık.
Peki, telefonumuz var galiba, değil mi?
Peki. Evet Noyan Bey, buyurun.
Halit Koca İstanbul'dan. Günaydın efendim.
Alo.
Buyurun Halit Bey.
Günaydın, hayırlı vazifeler.
Günaydın. Çok teşekkürler. Buyurun efendim.
Ben Kartal İstanbul'dan arıyorum.
Hı hı.
Bu 99 depreminde evimiz şeyi gördü, depremi gördü.
Hasar gördü mü?
Yok.
Sağlam çıktı.
Sağlam.
Şükür. Evet.
Evet. Şimdi şu anda bizim kat mülkiyetimiz yok.
Tamam.
Hisse tapumuz var.
Hı hı.
Ben aşağı yukarı 3-4 sene kadar DASK vergisini ödedim.
DASK sigorta primini ödediniz.
Ödedim.
Peki.
Ondan sonra benim oğlum dedi ki baba sen bunu boşuna ödüyorsun.
Hı.
Neden dedim. Elinde tapun olmadığından dolayı hiçbir tutanağın yok dedi.
Evet.
Peki dedim, ben gittim DASK şeylerine. Tanıştım. Orada iki bayan bir erkek arkadaş vardı.
Hı hı.
Dedim ki durum böyle böyle. Senin su faturan var mı? Var.
Evet.
Doğalgaz faturan var mı? Var. Dedim durum böyle böyle. Ev yıkıldığı zaman dedim ben nasıl ispat edeceğim? Elimde dedim bir şeyimiz yok.
Hı hı.
O ona havale etti. O ona havale etti. Kesin bana bir cevap veremedi.
Siz de sigortadan vazgeçtiniz.
Aynen biz de sigortadan vazgeçtik. Şimdi şu anda ödemiyorum.
Peki o 99 depreminden sonra DASK'ı yaptırmaya başladığınızda acenteye gittiniz herhalde, sigorta acentesine.
Bankaya gittim. İlk müracaatım banka. Bankada 200 sene kadar çalıştım. Ondan sonra DASK'ın kendi residans şeylerine döndüm.
Banka şubesinden yaptırdınız yani. Banka şubesinden yaptırdınız.
Yani evet.
Peki biz şimdi Halit Bey desek ki size aslında bunların hepsi yanlış. Sigortanızı yaptırabilirsiniz. Hasar